Hataya düşmemek için, bitkilerimize fayda sağlarken zarar vermememiz için de bu iki üç dakikalık videoyu başından sonuna kadar dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum. Gelecek Toprakta kanalından selamun aleyküm arkadaşlar. Bir, bir önceki videoda bahsetmiştim, ısırgan otuyla alakalı bir videomuz, hazırlanmasıyla alakalı bir videomuz gelecek diye. Şimdi sıra o videoda. Aşağı yukarı bir yüz yüz elli litrelik tankerimize dört çuval, dört şeker çuval diyelim, ısırgan otunu doldurduk, budamasını yaptık. Şimdi bu ısırgan otuyla alakalı benim izlediğim videolarda biraz oranıyla, biraz da hazırlanmasıyla alakalı birazcık eksiklik var gibi. Nedeni şu, neden öyle düşünüyorum? Isırgan otuyla alakalı yapılmış araştırmaları okudum ve hazırlanmasıyla, fermentasyonuyla ilgili bilgilere eriştik. Şimdi arkadaşlar, taze sürgünlerden topladığımız ısırgan otlarını bir tanker veya işte damacana, beş kiloluk bir yağ bidonu olur. Yani o size inisiyatif, inisiyatifinize kalmış bir şey. Onun içine koyuyorsunuz, tam üzerini şunu şu şekilde koyduktan sonra tam üzerine gelecek şekilde suyu dolduruyoruz. Yani tam biraz su onu yutuyor. Sonra da bunun e, mayalanma süresi bir ila üç hafta arasında. Her iki güne bir bunu karıştırıyoruz arkadaşlar. Yoğun köpük oluyor. Çürümesi esnasında, şu çürümesi esnasında yoğun köpük oluyor. Bunun olgunlaştığı zaman köpük olmayacak. Yani karıştırırken hiç köpük olmayacak. O bunun olgunlaştığını ve artık kullanabilmemiz, kullanabileceğimizi anlamına geliyor. E bunun içinde biliyorsunuz on üç tane amino asit var. on üç on dört tane başlı element var. E, yoğun olarak demir var. Kalsiyum eksikliğinde, demir eksikliğinde, e, potasyum ve fosfor olarak ağırlıklı elementlerimiz var ki bu bahçemizin çok ihtiyacı. İtiraz edenler olacak sadece azot var diye, e, lütfen araştırmalarını tavsiye ediyorum. Azot burada birazcık daha az, en çok demir var. Bu e, ısırgan otu yani yapısı itibariyle emici, yani bulunduğu lokasyondaki elementleri daha yoğunlukla alıyor. Bunun yanında da bitkilerimize vermemiz için yani oranları şu. Isırgan otu, konsantre ısırgan otu suyu bir litresine on litre su, sade su katıyoruz. Bunu sulamasına, şimdiki giren videoda bitkilerimizin dibine dökerken sulama suyuna bire on. Eğer yapraktan veriyorsak arkadaşlar, bu çok önemli. Bitkilerimizi yakmayalım. Eğer yapraktan veriyorsanız da bire yirmi. bir litre ısırgan otu suyu, yirmi litrede normal sade su. Bu oran çok önemli. Çoğu yerde bire beş, bire on diyenler var. Kesinlikle bire on ve bire yirmi. Bunu atlamayın. Bitkilerinizi yakmayın ve domatese verirken de dikkat etmenizde fayda var. Demir ağırlıklı olduğu için domates demire karşı birazcık hassasiyeti var. Yoğun vermemek gerekiyor.
Bunun yanında da ayda bir defa bu uygulamayı yaparsak zaten sezonda da top, totalde üç dört defa yapmış oluyoruz. İnşallah bitkilerimizin verimi yüzde yüz oranında artacak ve hastalıklar bahçedeki yani bitkilerimizdeki hastalıkların yüzde doksanı bertaraf edilmiş olacak. Ben attım, böcekleri itici bir gücü var. Şu anlık başka ekleyeceğim bir şey yok. Eğer atladığımız bir şey varsa ve sizin merak ettiğiniz bir şey varsa arkadaşlar yorum bölümüne düşün. Yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin.